Herkese merhaba. Citroen C4 kumanda pili değişimi. Elinizde bir tane ufak tırnak makası olması yeterli. Şu törpü tarafıyla şu iki çentiğin oradan içeri sokarak, içeri soktuğunuz zaman hafiften yukarı kastırarak gördüğünüz gibi çok basit olarak açılıyor. İçindeki pilin de değişimi şurada yay kısmı var. Şöyle yaparak, kastırarak yukarı doğru çıkıyor. Daha sonrasında aynı şekilde yeni pilinizi takın. İlk önce alt tarafı alta gelecek şekilde çok basit ama sadece tırnakları açarken dikkat edin, o kadar. Başka bir zorluğu yok. Bu kadar. Size de kolay gelsin.